Yıldız Holding'in geleneksel Mutlu Et Mutlu Ol Günü bu yıl çeşitlilik, fırsat eşitliği ve sanat temalarıyla gerçekleştirildi. Holding bünyesinde görev yapan yetmiş bini aşkın çalışanın katılımıyla gerçekleşen projede kermes ve atölye çalışmaları ilgi odağı oldu. Kermesin geliri LÖSEV'e bağışlandı. Yıldız Holding'in Çamlıca Kampüsü'nde gerçekleşen ve gün boyu süren etkinliklerine birçok sivil toplum kuruluşu da destek verdi. Özel çalışmalarıyla her zaman fark yaratan Yıldız Holding, Mutlu Et Mutlu Ol gününe özel bir de sergi salonu açılışı yaptı. Geleneksel İslam ve çağdaş eserlerin sergileneceği bu muazzam salonla topluma ve kültür dünyasına önemli mesajların verilmesi amaçlanıyor. Kuruluşundan bu yana kültürel ve sanatsal faaliyetlerle topluma fayda sağlamayı ilke edinen Yıldız Holding, bundan böyle yeni salonunda özel sergilerini sanatseverlerin beğenisine sunacak.